Aşk, insanın kalbinde derin ve yoğun bir bağ oluşturan duygudur. Sadece romantik bir his değil, aynı zamanda şefkat, anlayış ve bağlılık içerir. Aşk bir kişinin diğerine karşı hissettiği özlem, güven ve değer vermeyle şekillenir. Bazen heyecan ve tutku ile kendini gösterirken, bazen de sabır ve fedakarlıkla derinleşir. Aşk iki insan arasında iletişim, empati ve karşılıklı saygıyı gerektirir. Sadece mutluluk anlarında değil, zorluk ve sıkıntılarda da birbirine destek olmayı kapsar. Ruhsal bir doyum sağlar, yaşamı anlamlandırır ve insanı geliştirir. Sevgi, sadakat ve samimiyetle birleştiğinde aşk hayatın en değerli deneyimlerinden biri olur. Aşk insanın iç dünyasını zenginleştirir ve varoluşunu derinlemesine etkiler. Aşk her anı özel kılar ve iki ruhun birleşimiyle ortaya çıkan güçlü bir bağdır. Aşk güven, anlayış ve derin bir bağlılık oluşturarak hayatın her alanında renk katar. Aşk, günlük hayatta sıradan anları bile özel kılar ve insanları birbirine daha da yaklaştırır.